Çok güzel bir etkinlik planladık. <laughs> Kardeşim, nereye geldik? Bir yerdeyiz. Dağların üzerine
Atlayacağımız uçuruma ulaşacağız.
Aklım hala yapamadıklarımda.
Bu manzarayla videoyu kapatıyorum.
Yetiştik.
Gelmeye karar verdim.
Kanka, sakin ol, tamam. Dostlar, herkese yeni bir videodan daha merhaba. Eğer bir önceki videomu izleyen arkadaşlar varsa, önceki videoda da gördükleri gibi e, Amerika'daki ilk arabamı almak için araç bakıyordum arkadaşlar. Yaklaşık birkaç haftadır araştırma yapıyorum ve sonunda arkadaşlar Amerika'daki ilk arabamı almış bulunmaktayım. Dostlar, şimdi arabaya geçmeden önce e, hayatımda olan e, son bir ayda olan birkaç gelişmeden bahsetmek istiyorum. Şimdi beni tanımayanlarınız için arkadaşlar, ben yaklaşık altı aydır e, Amerika'dayım arkadaşlar. iki bin yirmi beş e, yılının Ocak ayında İstanbul'daki işimi bıraktım, evimi kapattım ve Amerika'ya taşındım dostlar. E, Amerika'ya nasıl geldiğimi merak eden arkadaşlar için e, önceki videolarıma bakabilirsiniz dostlar. Bu konuyu anlatmıştım. Amerika'ya nasıl geldim, e, nasıl bir süreçten geçtim. E, önceki videoyu e, şuraya bir yere de eklerim olmadı. Oradan izleyebilirsiniz. Neyse dostlar, dediğim gibi ben yaklaşık altı aydır Amerika'dayım arkadaşlar. Son bir ay içerisinde hayatımdaki birçok şey değişti. Öncelikle arkadaşlar ben çalışma iznimin gelmesini bekliyordum. Çalışma iznimi e, yaklaşık bir ay oluyor alalı. E, çalışma iznimi aldım dostlar. Ondan sonra tabii ki Social Security numarası gerekiyor size burada. Onun başvurusunu yaptım. Onu da birkaç hafta sonra aldım. Ve tabii ki e, çalışma iznimi alır almaz da ehliyete başvurmuştum arkadaşlar. Burada Colorado ehliyeti için başvuruda bulunmuştum. Ehliyetimi de geçen hafta aldım arkadaşlar. E, herhalde bir hafta on gün kadar oluyor maksimum ehliyetimi alalı. E, o yüzden son bir ayda hayatımda birçok şey değişti arkadaşlar. Tabii ki çalışma iznimi e, almış olmamdan dolayı artık Amerika'da çalışabilirim ve hemen bir iş bakmaya başlamıştım arkadaşlar. Şimdi ben buraya gelmeden önce İstanbul'da, İstanbul Havalimanı'nda çalışıyordum arkadaşlar. E, havacılık sektöründe çalışıyordum. Burada da aynı şekilde havacılık sektöründe bir e, aslında e, işe başlayacağım dostlar. United Airlines'ta e, havalimanında, İstanbul Havalimanı'nda yaptığım şeyin hemen hemen aynısını yapacağım arkadaşlar. Burada United Airlines için çalışacağım. Onların e, buradaki e, işte yer hizmetleri bölümünde aslında çalışıyor olacağım. E, çalışma iznimi aldıktan hemen sonra başvurdum arkadaşlar bu işe. E, ve bir hafta on gün sonra bana bir hemen bir mülakat gönderdiler. O mülakat olumlu sonuçlandı ve ben birkaç hafta içerisinde arkadaşlar e, burada Colorado'da e, havalimanında e, United Airlines için çalışmaya başlayacağım. Şu anda İşe giriş e, süreciyle evra, bazı evraklarla falan uğraşıyorum. E, onun dışında tahminen iki üç hafta sonra e, artık e, çalışmaya da e, başlamış olacağım dostlar. E, dediğim gibi son bir ayda hayatımda birçok şey değişti. Çalışma iznimi aldım, Social Security numarası, iş e, başvuruları, ondan sonra e, tabii ki bir araba almam gerekiyordu arkadaşlar. Burada Amerika'da e, yani toplu taşıma icat edilmediği için dostlar, e, tabii ki ben Colorado için konuşuyorum. E, bir aracınız olmak zorunda. Araç olmadan hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. E, ben de e, Amerika'daki ilk aracımı aldım arkadaşlar. E, şimdi gelin isterseniz araca geçelim. Size e, Amerika'daki aldığım ilk aracı göstereyim dostlar. Evet dostlar, Amerika'daki aldığım ilk araç Mazda C X beş arkadaşlar. Ee, şimdi dostlar, işin gerçeği kontrol etmedim ama Türkiye'den ayrılalı da çok uzun bir zaman olmadı. Bildiğim kadarıyla bu araç Türkiye'de yok. Ee, tam emin olmamakla birlikte eğer e, bilenleriniz varsa aşağıya yorumlara kesinlikle yazabilirler. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bildiğim kadarıyla bu araç e, Türkiye'de yok. E, burada tutulan bir araç arkadaşlar. E, Mazda, yani özellikle Japon araçları Amerika'daki e, en çok tutulan e, araçlardan. E, aracımız böyle arkadaşlar. Dediğim gibi Mazda C X beş, e, All Wheel Drive dedikleri arkadaşlar, S U V, e, All Wheel Drive e, bilmeyenleriniz için e, dört çekerli araçlar arkadaşlar. E, işin doğrusu Colorado'da yaşamasaydım S U V tarzında bir araç bakar mıydım? E, herhalde aklıma gelmezdi diye düşünüyorum. Çünkü ben daha çok böyle sedan tarzı modellere, e, o tarz modeller daha çok hoşuma gidiyor. Ama burası Colorado arkadaşlar. Burada kışlar e, biraz sıkıntılı, çok kar yağıyor ve burada e, bu dört çekerli all wheel dedikleri araçlardan e, olması e, sizin e, kışın işinizi kolaylaştıracak şeylerden bir tanesi. O yüzden de dostlar e, karar verirken e, S U V tarzı bir araç almayı ve dört çekerli bir araç olmasına özen gösterdim. Aynı zamanda tabii ki Amerika'daki ilk aracımı alıyorum. E, lüks bir araç almayı kesinlikle düşünmedim arkadaşlar. Lüks araçtan kastım tabii ki B M W, Audi, Mercedes tarzı araçları tercih etmedim arkadaşlar. Çünkü onların e, buralardaki bakım ücretleri, aylık masrafları gerçekten e, külfetli olabiliyor. O yüzden tercihimi Japon araçlarından kullandım arkadaşlar. Tabii aynı zamanda e, araç alırken böyle bir spor görünüşünün olması E, hafif bir agresif duruşunun olması e, benim aslında e, tercih edeceğim şeylerden biriydi. Daha sonra fark ettim ki bu Mazda'lar aslında benim böyle tam istediğim e, özelliklere uyan araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi önde e, agresif bir görünüşü, L E D ışıkları, şu ön kısmı özellikle ızgaraların olduğu kısım gayet agresif duruyor arkadaşlar. E, aracı gerçekten beğenerek aldım dostlar. Şimdi e, bu araç aynı zamanda Carbon Edition dedikleri bir paket arkadaşlar. E, bu renk e, sabit geliyor arkadaşlar. Carbon Edition paketlerde aynı zamanda jantlar da gördüğünüz gibi siyah jantlar şeklinde geliyor. Aracın dostlar içini şöyle açayım. Dediğim gibi Carbon Edition, aynı zamanda bu Carbon Edition içerisi de e, kırmızı koltuklarla beraber geliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi aracın içerisindeki koltuklar kırmızı arkadaşlar. Dediğim gibi e, hem S U V, e, kışın rahat kullanabileceğiniz bir araç, aynı zamanda da spor bir araç e, olması yönüyle arkadaşlar Mazda gerçekten e, yani bence bu konuda güzel bir iş yapmış arkadaşlar. Başka modellere baktığınız zaman, daha doğrusu başka markalara baktığınız zaman, örneğin Toyota gibi araçlara baktığınız zaman e, bu çeşit bir görüntü göremiyorsunuz arkadaşlar. Açıkçası yani Toyota'lar da tabii ki çok güvenilir araçlardan bir tanesi ama e, görünüş olarak kesinlikle bence Mazda e, açık ara önde diyebilirim. Şu arka koltuğu da açayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet dostlar, aracın içten görüntüsü de bu şekilde dostlar. Ee, konsol benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ee, spor bir görünüşü var. Sade, e, böyle karma karışık bir e, konsol yapmamışlar. Araçta e, Apple CarPlay e, ve çeşitli bütün teknolojik özelliklerin olduğunu söyleyebilirim dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi aynı zamanda yukarıda da sunroofumuz da mevcut dostlar. Evet, aracın içi bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda şu arkayı da açayım. Aracın büyüklüğünü göstereyim arkadaşlar size. Çok büyük bir S U V değil dostlar. Ee, ama e, benim için gayet ideal. Şöyle gördüğünüz gibi bagaj hacmi de bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, benim için gayet yeterli büyüklükte böyle bir e, S U V model arkadaşlar. Dostlar evet, aracımızı çalıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar araç iki nokta beş litrelik bir motorla geliyor. yüz seksen yedi e, beygir e, bir araç. E, yakıt harcaması bakımından e, hani bir nokta beş tarzında bir Toyota ya da Honda tarzı bir araç değil. E, ama yakıt olarak da e, sizi çok zorlayacak e, bir e, motor değil açıkçası. Ee, tabii ki araç daha yeni arkadaşlar. Bu videoyu e, yani aracı aldıktan herhalde dördüncü günüm. Aynen dört gün oluyor arkadaşlar aracı alalı. Çok böyle büyük bir aracı test etme şansım olmadı. Ama şu ana kadar e, araçla ilgili herhangi bir sıkıntım yok. E, ikinci el bir araçtı arkadaşlar. Aracı yirmi beş bin mildeyken aldım. E, yirmi beş bin mil herhalde yaklaşık e, kırk bin kilometre tarzı bir e, kilometresi var arkadaşlar. Yanlış hesaplamış olabilirim. E, düzeltebilirsiniz daha sonra beni. Dediğim gibi e, düşük bir mildeydi arkadaşlar. E, iki bin yirmi üç model bir araç. E, yirmi beş bin milde fena değil arkadaşlar. E, gayet güzel. E, dediğim gibi onun dışında aracın herhangi bir hasarı vesaire bir şey yoktu. Aynı zamanda arkadaşlar araç e, Mazda'dan hala garantili. Mazda'nın e, vermiş olduğu bir garanti var arkadaşlar. E, otuz altı bin mile kadar Mazda size e, bir e, garanti veriyor arkadaşlar. Hatta onu şu an pi-, ön, öndeki plakamız yok ama şuraya da yazmışlar arkadaşlar. Certified Pre-Owned Vehicle diye geçiyor arkadaşlar. E, o yüzden e, böyle de bir program hala geçerli araç için. Dediğim gibi e, şu an aracın e, yani plakasını henüz almadım. Şöyle geçici bir plaka veriyorlar arkadaşlar size. E, aldığınız e, dealership'te e, aracı aynı zamanda ben bu arada bayiden aldım. E, bayi bütün işlemleri halletti. Böyle geçici bir e, plaka verdiler ve o şekilde aracı bana teslim ettiler arkadaşlar. Tabii ki e, burada gördüğünüz gibi bu durum Ağustos'un yirmi beşine kadar geçerli arkadaşlar. Benim bu süre içerisinde e, burada D M V dedikleri motorlu taşıtlardan e, plakamı e, almam gerekiyor arkadaşlar. Ama bayi e, sizin aracı aldığınızda hemen tabii ki kullanabilmeniz için e, bu işlemi sizin için hallediyor arkadaşlar. Aynı zamanda dostlar e, Colorado'da araç sürmeniz için araca e, sigorta yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Aracı aldıktan sonra hemen yaptığım işlemlerden bir tanesi de oydu. E, aracı hemen bir sigorta da yaptırdık. E, sigortasız süremiyorsunuz dostlar burada. E, aracı kapatayım. Detaylar hakkında konuşmaya devam edelim.
Ee, sigortamızı da yaptık arkadaşlar. Ee, o şekildeydi. Şimdi isterseniz aracı ne kadar aldım, e, ne kadara mal oldu, gelin biraz onlardan konuşalım. Dostlar, dediğim gibi araç e, iki bin yirmi üç model, e, yirmi beş bin milde hala e, Mazda'nın vermiş olduğu garanti kapsamında olan bir araç arkadaşlar. E, aracı arkadaşlar e, aylık taksitle aldım. E, aylık taksit yaptık araç için. Aylık taksitimiz arkadaşlar e, yaklaşık beş yüz otuz dolara denk gelecek dostlar. Bu araç için her ay beş yüz otuz dolar ödeyeceğim dostlar. Total fiyatımız yirmi sekiz bin dolardı arkadaşlar. Aracı yirmi sekiz bin dolara aldım. E, iki bin dolar kadar e, bir e, down payment verdim arkadaşlar. Daha sonra geri kalan yirmi altı bin dolar üzerinden e, bir e, e, finans planı çıkartıyorlar size. E, o finans planına göre de araca aylık e, beş yüz otuz dolar ödeyeceğim arkadaşlar. E, tabii ki beş yüz otuz dolar fena bir para değil arkadaşlar. E, yani e, gayet yeni sayılabilecek bir araç için. E, ama tabii ki tek masrafımız bu değil. Aracın sigortasından bahsettim arkadaşlar. Dediğim gibi sigortasız bir şekilde aracı süremiyorsunuz arkadaşlar. E, bu yasal e, bir şey değil. O yüzden sigorta yapmak zorundasınız ve bunun da ödemesini aylık olarak yapıyorum arkadaşlar. Sigorta ödemesini de aylık e, yüz seksen dolar vereceğim arkadaşlar. Yani beş yüz otuz dolar aracın kendi ödemesi artı her ay yüz seksen dolar e, bir e, sigorta parası ödeyeceğim arkadaşlar. E, bunu da kattığınız zaman fiyat bir tık artıyor. Tabii ki onun dışında aracın aylık masrafı vesaire. E, tahminimce arkadaşlar e, bu aracı aylık kullanabilmek e, bana e, bin dolar gibi bir e, ücrete e, patlayacak. Tabii ki tahmin olarak bir aylık benzin e, harcamasını da e, baz alarak bu fiyatı söyledim. E, ama onun dışında dediğim gibi arkadaşlar beş yüz otuz dolar araca e, aylık e, kredisini ödeyeceğim. Daha sonra her ay e, yüz seksen dolarda bir e, sigortamız var. Sigortamız belki ilerleyen dönemlerde azalabilir arkadaşlar. E, yani miktar olarak dediğim gibi benim şu an hani Colorado'da yeni olmam sebebiyle e, sürücü belgemde de herhangi bir kayıt olmaması sebebiyle belki e, sigorta parası bana bir tık daha fazla çıkmış olabilir. Daha doğrusu öyle tahmin ediyorum. İlerleyen dönemlerde belki bir tık azalabilir ama e, çok da büyük bir e, şey değişeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar araç totalde yirmi sekiz bin dolara mal oldu. E, bu şekilde e, Aylık ödemelerini de yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada e, söylemeyi unuttum. E, aracı taksit olarak da yetmiş iki taksit yaptım arkadaşlar. E, biraz <laughs> yetmiş iki taksit ne kadar yapıyor? altı yıl yapıyor aynen. altı yıl boyunca öder miyim? altı yıl boyunca ödemem herhalde. Herhalde belli bir süre sonra e, biraz e, para kastıktan sonra e, belli bir miktarlar yatırır, borcunu erken kapatmaya çalışırım arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var dostlar. Ee, dediğim gibi benim burada yeni olmam sebebiyle e, herhangi bir kaydım yok arkadaşlar. Aracı alırken e, krediyi de eşimin üzerine çektik arkadaşlar. İkimiz beraber imzaladık kağıtları ama e, krediyi onun bankasının üzerinden çektik. Çünkü onun bir kredi skoru var ve benim herhangi bir kredi skorum şu an yok arkadaşlar. Oradaki adamla da konuşurken e, tabii adama söylemiştim hani yeni ülkede yeni olduğumu vesaire falan. E, adam da bana şey demişti, hani e, aracı hani alıyorsun ama hemen böyle kısa bir sürede e, ödeyip borcunu kapatmayı düşünüyor musun dedi. Ben de dedim ki çok kısa bir sürede hani düşünmüyorum, birkaç yıl e, mutlaka ödeyeceğim dedim. E, birkaç yıl boyunca devam eder mutlaka dedim. Adam da bana şu şekilde söyledi. Eğer olur da hani nakit bir paran olursa da hemen yatırma dedi arkadaşlar. En azından şöyle bir iki yıl boyunca aracın ödemelerini düzenli bir şekilde yap ki e, kredi skorun e, oluşsun dedi. E, kredi skoru da bu şekilde arkadaşlar. Burada önemli, kredi çekerken e, sizin kredinize bakıyorlar. Dediğim gibi e, ben çekemezdim arkadaşlar. E, eşimin üzerine çektik. Eşimin üzerine krediyi aldık. E, o konuda bu şekilde dostlar. Evet dostlar, e, aracımız bu şekilde. Amerika'daki aldığım ilk araç. E, size e, olabildiğince detaylarıyla anlatmaya çalıştım. E, bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Araçla ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.